إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم ويكفر عنهم سيئاتهم وكان عند وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tamam ya, tamam uğraşma. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya Seyyid Medet. <clears throat> Hudeybiye Anlaşması'nın imzalandığı yer burası. Onun için Hudeybiye ismini almış. E, ismini oradan almamış da burada bir yine su varmış, oradan almış ismini de. Anlaşma Hudeybiye'den ismini almış. Bu Hudeybiye Anlaşması zahirde tabii e, Müslümanları bir imtihandan geçirme safhası gibiydi. Neden? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fetih Suresinin sonunda da beyan edildiği üzere bir rüya görüyor. Rüyada sahabe-i kiramla birlikte kılıçsız bir şekilde Medine'ye girdiklerini görüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi sahabe-i kiramına da bunu anlatıyor.
Tabii ki peygamberlerin rüyası nedir? Vahiydir. Çünkü peygamberlere şeytan ne ayanda ne rüyada müdahale edemez. O haseple ha bu Allah'ın emridir. Biz demek ki Mekke'ye sağ salim gireceğiz. Bu bunun emridir. Bunu hepsi telakki ettiler. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla birlikte Umre'ye niyet ederekten Medine'den çıkıp geldiler. Ta ki işte bu mevkiye kadar. Bu mevkiye geldikleri vakitte müşrikler haber aldılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir tane elçiyi gönderdi. Ona da çok kötü davrandılar. Geri geldi. Bu sefer sahabe-i kiramla meşvere yaptılar. Efendimiz Hazreti Ömer'i göndermeyi murad ediyordu. Hazreti Ömer şöyle bir kelam eyledi. Dedi ki ya Resulallah, Osman'ı çok severler. Ticareti de vardır Osman'ın orada. Akrabaları da vardır. Onu gönderirseniz daha iyi olur diye söyleyince Efendimiz de bu kavli kabul eyledi. Hazreti Osman'ı gönderdi konuşmak için. Tabii ki Hazreti Osman çok büyük bir, hani bugünün tabiri, o zamanın tabiriyle tüccar, bugünün tabiriyle çok büyük bir iş adamı. Müthiş derecede ticaret ağı var yani Hazreti Osman'ın. İçeride akrabaları da var. Oynama şununla, bırak. Gerek yok. İçeride akrabaları da var. Konuşmasını da çok güzel yapıyor Hazreti Osman radıyallahu teala. Bu şekilde gitti, onlarla konuştu. Onlar Hazreti Osman'ı çok güzel karşıladılar. Ve ondan sonra dediler ki sen istersen Kabe'yi tavaf yapabilirsin dediler Hazreti Osman'a. Yalnız bakın bunun altını çiziyorum. Biz olsak ne yapardık? Sorun bakayım kendinize. Girdin içeriye. Müşrikler dedi ki sen tavaf yapabilirsin, geç yap. Hemen Hacer-i Esved'e koşardık herhalde. Öyle geliyor bana yani. Hazreti Osman ne dedi? İşte peygamber aşkı böyle olması lazım hepimizde. Peygamberimiz tavaf etmeden ben burayı tavaf etmem. Bu kadar. Etmem. Onu söyleyince bu sefer müşrikler kızdılar. Bu sefer alıkoydular Hazreti Osman'ı. Tutsak ettiler yani. Sonra da bir haber yayıldı. Üç gün tutsak ediyorlar. Bir haber yayıldı. Hazreti Osman'ı öldür, şehit ettiler diye. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bir ağacın, o ağaca işte Hedba ağacı deniliyormuş. Hudeybiye ismini o ağaçtan alıyor. Hudeybiye ismi tasgiri, Arapça bilenler bilir. Hedba kelimesinden yapılmış bir kelime yani. O ağacın altında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramını topluyor ve diyor ki Osman'ın öcünü almadan geri dönmemeye herkes biat ediyor mu? Canını vermek pahasına. Bey'atur Rıdvan deniliyor buna. Fetih suresinde de geçer. Allah o beyatı yapanlardan razı oldu diye müjde var.
Tabi bütün sahabe-i kiram Resul-i Ekrem'in elini tutuyorlar. Bu eli tutup biat verme tarikattaki Efendimizin sünnetidir sallallahu aleyhi ve sellem. Elini tutuyorlar. Biat ediyoruz ya Resulallah, canımız pahasına Osman'ın intikamını alacağız. Ve tabi bu e, beyatı duyunca müşriklere bir korku geliyor. Müşriklere bir korku geliyor. Bu sefer anlaşmak istiyorlar. Hazreti Halid bin Velid o zaman daha müşrikler tarafında, onu gönderiyorlar. Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellemle anlaşmak istediklerini bildiriyor o da. Sonra başka birisi müşriklerden geliyor anlaşma imzalamaya. Anlaşmanın birinci maddesi, Müslümanlar bu sene umre yapmayacaklar. Bak, bakın şimdi biz <laughs> Allah'ın takdiri bir yarım saat, bir saat orada çölde kaldık, değil mi? Ha, klimalı arabadan indik aşağıya, biraz terledik. on beş gün yol geliyorlar. on beş gün yol geliyorlar. Bak dayanağa bakın bir de. Peygamber rüyasını görmüş. Allah'ın vahyi bu. Ama anlaşmanın birinci maddesi ne? Bu sene umre yapmayacaksınız. Gelen seneye. Birincisi bu. Düşünebiliyor musunuz? Teslimiyeti düşünün Resul-i Ekrem'e. Sağ Hazreti Ömer de isteksizdi yani. Sahabeler arasında isteksiz olan da vardı ama Resul-i Ekrem tamam dediyse tamam diyorlardı. Çünkü düşün yani on beş gün ya o çöllerden geçip geliyorlar güneşin altında buraya kadar ve kalpleri Allah aşkıyla dolu, Allah bize müjde verdi diyorlar. Gideceğiz, tavafımızı yapacağız, döneceğiz. Birinci madde bu. Bu sene umre yok, seneye umre var. İkinci madde, <clears throat> eğer Müslümanlardan birisi dininden dönerse, Mekke'ye gelirse Medine'den, geri istemeyeceksiniz. Ama müşriklerden birisi Müslüman olursa gelip Medine'ye, onu bize iade edeceksiniz. Bunu da Resul-i Ekrem kabul etti sallallahu aleyhi ve sellem. Anlaşma on senelikti. on senelik bir anlaşma imzalandı. Şimdi burada şunu düşünmenizi istiyorum. Bunlar zahirde <clears throat> aleyhimize gibi bir anlaşma bu. Ama ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olacak bu anlaşma dedi. Bundaki tabi feraset, Resul-i Ekrem'in feraseti kimsede yoktu sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun aslında Müslümanlar için harika bir fetih kapısı olduğunu gördü Efendimiz. Neden? Çünkü Mekkeli müşrikler bize saldırmazsa, onlar inatla geliyorlar zaten. Biz çok rahat başkalarına dini İslam öğretiriz bir. İkincisi, başka birileriyle savaşa kalktığımız zaman da rahat oluruz. Onlarla anlaşmalıyız. Onlar bizi arkadan vuramaz zaten.
Ve neticede aynı şekilde de oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem on senelik imzaladığı bu anlaşmayı iki sene sonra müşrikler bozdu. Fakat o iki seneye kadar, düşünün bakın, o zamana kadar İslam'ın on sekiz senesi geçmiş. on sekiz senede elde edilen Müslümanlar kadar Müslüman elde edildi. iki senede. iki senede. Ve bir sene sonra Allah Hayber zaferini verdi. Müthiş bir zafer. Hayber zaferini alınca Müslümanlar zaten bütün herkes titremeye başladı Müslümanlardan. Çünkü çok güçlüydü Hayber yani. Hazreti Ali'nin orada destanı var tabii, harika. Ve gelen sene <laughs> Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem anlaşma üzerine Umre'ye geldiler bu sefer. Sahabe-i kiramla birlikte Mekkeli müşrikler öyle titriyorlardı ki dışarıya çıktılar Mekke'den. Kenarlara kaçtılar. Müslümanların heybetinden yani. Düşünün. Öyle güçlendik elhamdülillah. Ve bu sırada şimdi tabii şöyle bir ifade var ya hani anlaşmada. Medine'den gelen Müslümanlar geri iade edilecek. <clears throat> Orada Ebu Cendel denilen sahabe-i kiram geldi, Müslüman oldu. Anlaşma üzerine Resul-i Ekrem geri iade etti onu. Sonra Ebi Safir diye bir sahabe daha geldi, Müslüman oldu. Anlaşma gereği Resul-i Ekrem tekrar onu <laughs> geri gönderirken bu Ebu Safir diyor, onu yakalayan iki muhafızın ellerinden kurtuldu. Hayber tarafına gitti. Oradaki ticaret kervanlarının geçtiği yolda pusu kurdu. Mekke'de Müslüman olanlar da bunu duydular, ona katıldılar. Mekkeli müşriklerin kervanlarını bunlara bastılar. Anlaşmaya muhalif bir şey yok. Biz almadık onları. Onlar kendileri gitti. Bu sefer Mekkeli müşrikler dediler ki tamam, alın onları. <laughs> Alın onları Medine'ye, biz kabul ediyoruz dediler. Tabii kadınlardan Müslüman olanlar da oldu. Efendimiz onları geri, geri iade etmedi. Çünkü dedi anlaşma erkekler yazıldı anlaşmada. Onları geri iade etmedi. Mek- Medine'den Mekke'ye gidenler, Müslümanlardan kaçanlar zaten Müslümanların onlarla derdi olmaz. Neden? Müslümanlardan kaçanlar ya dininden dönmüştür ya da münafıktır. Bizim aramızdan çıktıktan sonra şerri bitmiştir zaten. Orada ne yaparsa yapar, biz onlarla ilgilenmeyiz. İşte bu iki sene Müslümanlığın çok hızlı yayılmasına, çok güçlenmesine ve iki senenin akabinde bütün Müslümanların Mekke'ye izzetle girişine vesile eyledi Allah Subhanahu ve Teala. Bu anlaşmayı yazarken de Hazreti Ali radıyallahu teala yazıyordu anlaşmayı. Anlaşmanın başında Bismillahirrahmanirrahim yazıldı. Bunu kabul etmedi Mekkeli müşrikler. Bismikallahümme yazacaksınız. Ey Allah'ım senin ismin ne demek o da? Müslümanlığa aykırı bir hareket olmadığı için Efendimiz yazın dedi, sorun değil.
Sonra Muhammed Resulullah'la olan anlaşma diyordu anlaşmada. Onlar dediler ki biz senin zaten Allah Resulü olduğunu kabul etseydik böyle savaşmazdık. Ne diyeceksin? Abdullah oğlu Muhammed yazacaksın. <laughs> Hazreti, Hazreti Ali yazıyor ya. Resul-i Ekrem dedi ki Hazreti Ali'ye sil orayı dedi. Dedikleri gibi yaz. Hazreti Ali silmem dedi. <laughs> Sen Allah'ın Resulüsün. Silmem dedi o, o ibareyi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem silgiyi aldı. Göster neresidir? Efendimiz kendi sildi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve neticede kardeşim bu anlaşma imzalandı ve bu asıl fetih oldu. Mekke'nin fethi değil bakın. Fetih suresi bu anlaşma hakkında inmiştir. Hudeybiye anlaşması manevi bir fetihtir. Rabbimiz Hudeybiye anlaşması imzalandıktan sonra Fetih suresini indirdi. İnna fatahna leke fethan mubina. Sana apaçık bir fetih verdik. Hudeybiye anlaşması önce gönüllerin fethi, sonra neticesinde Mekke'nin fethini getirdi Müslümanlara. Burada tabi alacağımız ders nedir? Bazen zahiren yani bize zor şartlar gelebilir. Biz onu çalışıp da hayra döndürebiliriz. Hatta çok mesafede kat edebiliriz. Bir. İkincisi, başımızdaki büyüğümüz bir e, emir verdiyse kesin kararlı bir şekilde kardeşim on beş günlük bir yoldan gelmiş olan tabii biz o kadar sabırlı insanlar değiliz. Bu açık ve net yani biz orada <laughs> on beş günlük ama neticede bu şekilde biraz nefsimizi zorlayan diye ben tabir edeyim. Bir şey karşımıza çıktığı zaman vardır büyüklerimizin bir bildiği deyip tabi olmaya da gayret gösterirsek inşallah berekatını buluruz. Allah Subhanahu ve Teala nice nice fetihleri bizlere nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ferasetinden bizlere de ikram eylesin. İşleri en ileriye götürecek yolları erkenden saptayalım ve İslam'ı doruklara ulaştıralım inşallah. İlâ şerafin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ashabil kiram ve meşayihinel Fatiha.